Köyümüz halkı, muhtarımız hep beraber bir beraber olduktan sonra aşılmayacak hiçbir engel yok. Daha önce yüzlerce, binlerce öğrenci yetişmesine vesile olmuş okulumuz vardı. Tabii zamanla okulumuz kullanmadığı için atıl durumdaydı. Biz de ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, ilçe müftülüğümüzle görüşerek tahsis yapıldı ilçe müftülüğümüze. İşte köyümüzden katkı sağlayanlar, Bafra'dan katkı sağlayanlar, şehir dışından katkı sağlayanlar, yurt dışından katkı sağlayanlar, bir de yapan ustalarımızın fedakarlığı sağ olsun bizi borç noktasında bunaltmadılar. Muhtarımız, köylümüz hep beraber hayır sahipleriyle beraber elhamdülillah binamızı bu hale getirdik. İnşallah çevre düzenlemesini de Samsun Büyükşehir Belediye'miz yapacak. Onun sözünü aldık. Ben bu vesileyle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Halit Doğan'a teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Okulumuzun yapımında, onarımında katkı sağlayan bütün hayır sahiplerine teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Tekrar hayırlı Ramazanlar, Kadir Gecemiz ve bayramımız şimdiden tebrik ediyorum.
Köyümüz 120 haneden oluşmaktadır. 450 kişi şu anda yaşamakta. Yazın 500'e çıkıyor. Köyümüzün hiçbir sıkıntısı yoktur. Yol, su, elektrik hiçbir sıkıntısı yoktur. Okuma kapasitesi çok yüksek insanlar vardır. Hakiminden tut savcısı, avukatı, öğretmeni, mühendisi hepsi mevcuttur. Kanalizasyonu köylümüz yaptı. Hiçbir yerde yokken bizim eski muhtarımız Tevfik Gündüz'ün sayesinde kanalizasyon sistemi yapıldı. Onun sayesinde hala da devam etmektedir. İmece usulüyle yaptık ve şu anda hala da kullanıyoruz. Suyumuz da aynı şekilde. Suyumuzu yaptık, suyumuzu yaptık, yollarımızı çok şükür belediyelerimiz hallediyor ve bu arada Kur'an kursumuzu yaptık imece usulüyle. Köyümüzün okulu çok kötü bir durumdaydı. Oraya Kur'an kursu, köy toplantı salonu yaptık. Çok şükür şu anda bu akşam orada iftar ve yemeği vereceğiz Allah nasip ederse. O da imece. Hep imece usulüyle. Selamlarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Herkesten Allah razı olsun diliyorum.
Çok güzel. Bay bayan buradayız demek ki dediğim gibi dualı aydayız. Tabii orucumuzu tutuyoruz. Ve bu akşam da inşallah iftarda hep beraber icra edeceğiz iftarımızı. Evet. Tütüncüler Köyü muhtarıyla hocamız, teşekkür ederim onlara. Böyle güzel bir şey uyguladılar program. Geçen sene de vardı. İnşallah bundan sonra geriden gelen arkadaşlarımız, çocuklarımız, torunlarımız bunu icra ederler. Güzel bir olay. Hüseyin Şencan ve Murat Şencan'a sizlere selam gönderiyorum. Bizler iyiyiz, bizleri düşünmeyin. Teşekkür ederim.
Köyümüzde ikinci oluyor bu sene. İnşallah devam eder. Hayırlı Ramazanlar diyorum ya. Bütün köylülerime selamlar.
Bu köyde doğdum 1964 yılında. İlkokulu burada okudum. Ortaokulu Samsun, geri Bafra falan. 62 yaşına geldim. Eski Ramazanlara göre çok güzel. Rabbül Alemin bütün ümmeti Muhammed'i idrak eden kullarından eylesin. Şuurlu bir ümmet eylesin bizleri. Bu Ramazan'ı beğenmeyen adamlar var. Biz Ekim zamanı Temmuz'da, Haziran'da 17 saat, 16 saat oruç tuttuk. Ben de o zaman gençtim. Saat 4.30-5'te imsak, 8.30'da akşam. Bir de 8.30'da da değil, tarlada. Bir de 8.30'da ezan okuyor, tarladasın. Yeşil Bereli YouTube kanalım var benim. Orada bir hayata sığılacak şeyleri biz bu videoya sığdırdık yani. Tam 40 yıl 7 ay üzerinden emekli oldum. Bütün nasıl bir görevlerimiz var hepsini orada anlattım abicim. Görsünler yani nasıl oluyormuş, zor kolay nasılmış.
İsmim Adem Güner. Valla günler kısa, rahat, şükürler olsun tutuyoruz yani orucumuzu. Geçen yıl camide yapıldıydı hatırlarsınız. Bu yılda Kur'an kursumuz yapıldı. Hem açılışı diyelim hem de birliktelik orada gerçekleşti.
أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ.
İlahi Ya Rabbel Alemin zatının, sıfatının, Habibinin sevdiklerinin hürmetine acizane okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i, İhlas-ı Şerifleri muavvizateyn, Fatiha suresini en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Bunlardan hasıl olan sevabı ilk önce Peygamber Efendimizin mübarek mücella ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle.